Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Hukuk bölümü son 3 yılda neler olmuş? Çok büyük değişimler var arkadaşlar. Belki de bu tercihlerde en büyük sıkıntı çıkaran bölüm hukuk bölümü ve birçok kişi açıkçası tahmin yapmaktan kaçınıyor diyelim değerli arkadaşlarım. Şöyle bir bakacağız arkadaşlar. Bu bizim tahminlerimizdir. Bu benim tahminlerimdir. Şöyle bakın, önce tabloyu bir yorumlayayım değerli arkadaşlar. Buradan yüksekten en üstten aşağıya doğru 4 tane üniversite seçtim. Ankara Üniversitesi, 9 Eylül, Sakarya, Kırıkkale. 3 yıl baz aldım. 2019, 2020, 2021 ve aldığım üniversiteler arkadaşlar kontenjanları aynı olan üniversiteler, daha sağlıklı bilgi verebilmesi için. Burada da puanlar var. Puanlar tabii ki çok değişken. Sıralamalar birbirinden değişken. Burada belki gereksiz bilgi olacak ama diploma notlarımız var. Giren son kişilerin diploma notları var. Burada birinci sırada tercih eden sayısı, o yıl birinci sırada kaç kişi tercih etmiş? Yani ilk listede, tercihin ilk listesinde bu üniversitedeki hukuk bölümünü kaç kişi yazmış? İlk 3 sırada tercih eden sayısı burada. İlk 9 sırada tercih eden sayısı burada. Toplamda tercih eden aday sayısı burada. Bir kontenjana talip olan aday sayısı. Mesela 564 kontenjan var 2019 Ankara Üniversitesi. Bir kontenjana 10 kişi talip olmuş değerli arkadaşlar. Bu da benim için önemli çünkü çok değişkenlikler var değerli arkadaşlarım. Önce Ankara Üniversitesi'nden başlayalım. 3400, 3400, 5124. Yani üstlere doğru gittikçe yine derin fark olsa da aşağıdan az olduğunu görüyoruz bütün bölümlerde değerli arkadaşlarım. 2021'de %51'lik bir artış olmuş. Yani 3400 yerine üzerine %51 daha eklemişiz. 5124 en son girenin sırası değerli arkadaşlarım. 9 Eylül Üniversitesi'nde ne olmuş? 9000'le girerken bir yıl önce 2021'de 16.700'le girmiş. Yani %82, dile kolay. Bunun nedenlerini az sonra sizlerle tartışacağız. Tartışacağız diyorum çünkü herkesin ayrı bir fikri var değerli arkadaşlarım. Sakarya Üniversitesi 17.000'den 43.000'e, bakın aşağıya gittikçe o fark giderek açılmış. %149. Tarihte böyle bir şey yoktu değerli arkadaşlar. Kırıkkale Üniversitesi'nde %148. Şimdi neyi görüyoruz? 3 üniversitede değerli arkadaşlarım son yılda sıralamaların acayip çoğaldığını görüyoruz. Bu da bize 2021'in özellikle AYT matematik kısmının ne kadar zor olduğunu anlatabilir, aslında fikir verebilir. Dolayısıyla bence tercih yaparken biz soruların zorluğunu, özellikle matematik sorularının zor olduğu o bu yılki sınava benzer yılı bence düşünmemiz gerekiyor.
Değerli arkadaşlarım, örneğin 2020 gibi dersek şurayı baz almamız gerekiyor. İşte şurayı baz almamız gerekiyor. Burayı baz almamız gerekiyor. Açıkçası bir de tabii ki hukuka adayların eğilimine bakmak lazım. Son yıllarda şöyle bir oraya da bakalım değerli arkadaşlar. Toplam tercih eden sayılarına bakalım. 2019 5800, 2020 5800. Nedense bütün üniversitelerde aslında hukuk bölümünde 2021'de tercihlerde bir azalma söz konusu görüyoruz. Bu azalmanın, tercih etmenin azalmasının iki nedeni olabilir. Bir, adaylar baktılar, sıralamalar bunları etkileyebilmiş olabilir. İkincisi, hukuk bölümüne geçen yıl rağbet biraz da olsa azalmış olabilir değerli arkadaşlar. Bütün ihtimaller olabilir ama şu çok enteresan, bakın 7200, 7600, 2019 ve 2020'nin benzer olduğunu, puanların da benzer olduğunu hemen hemen görüyoruz. Yani birbirine yakın olduğunu görüyoruz ama 2021'de yine burada acayip bir düşüş olmuş. Toplam tercih eden de 4374. 2021'de 3004, 3474, Kırıkkale Üniversitesi'nde 3106. Yani şu 4 üniversitede de 2021'de toplam tercih sayısında azalma görüyoruz. Dediğim gibi bunun iki nedeni olabilir. AYT matematiğin zor olmasından dolayı 2021'de TYT, yani eşit ağırlık öğrencilerimizin önündeki sayısal bölümü öğrencilerin olmasından adaylar belki de tercih yapmamış olabilir. Zaten bana gelmez diyerekten. Hani o çok böyle garantici tercihçiler var ya, onlara gidip tercih yaptırdıysalar bu da etkilemiş olabilir ama gerçekten tarihi farklar görüyoruz değerli arkadaşlarım. İşte bunu bir kontenjana talip olan aday sayısından da görüyoruz. Son yılda 6, son yılda 9, son yılda 14, son yılda 16. Üste ise giderek geçmiş yıla gittiğimizde bu talebin arttığını görüyoruz. Kesinlikle sonuç olarak şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. 2021 gibi bir sıralama gelmeyecek hukukta. Yani burada mesela Kırıkkale Üniversitesi en son 71.923 ile kapatmış. 70 binle, 69 binle ya da 71 binle ben buraya girerim diye bence düşünmemelisiniz. Neresi olabilir? Benim en kötü senaryom diyeyim değerli arkadaşlar 2020 gibi olması ve bunun üzerine biraz daha talepten dolayı azalması. Yani anlatmaya çalıştığım 28.914 ile kapatan Kırıkkale Üniversitesi 2020'de bu yıl %5-6 artı veya eksi olabilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yani aslında 2019 ve 2020'nin belki de ortalamasını bekliyorum şahsen. Örneğin Kırıkkale Üniversitesi 50-65 bin, 65 bin yani arkadaşlar Bunların yarı dolaylarında bir sıralama bekliyorum. 9 Eylül Üniversitesi'nde mesela baktığımızda 16.000'le kapatacağını asla sanmıyorum. Biraz daha yani iyi olursa 2020 9100'den biraz daha onu artırabiliriz. Yani onu 12.000, 11.000 yapabiliriz diye düşünebiliyorum. Değerli arkadaşlar, benim yorumum bu şeklinde. Özetle hukukta 2019 ve 2020'ye doğru giden bir sıralama göreceğimizi ben düşünüyorum. Umarım yanılırım. Umarım 70.000 80.000 civarlarında olan adaylarımız tercihlerini yapar ve kazanır. Ama dediğim gibi sıralamalar çok önemliydi. Sınavın benzerliği çok önemliydi. Zaten sınavdan sonra da bu sıralamaların ne kadar kötü gelmesinin nedenini de gördük. Soruların hemen hemen biraz AYT matematiğin 2021'e göre kolay sayılmasıydı değerli arkadaşlarım. Yorumlarım bu şekilde. Sırada bekleyen diş hekimliği var, sınıf öğretmenliği var. Yani bütün alanları bu tabloyla beraber, kendi hazırladığım tabloyla beraber, Mantıkçı Hoca kanalımla beraber sizlere aktarmaya devam edeceğim değerli arkadaşlarım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hocam taban kaç olur? Yani son kez söyleyeyim değerli arkadaşlar. 71 bin değil de ben en kötü 40 bin civarlarında, 45 bin civarlarında iyimser tarafım hukuk bölümünün kapatacağını düşünüyorum. Umarım da yanılırım. Umarım bu puanın üstünde olanlar oralara yerleşir diyorum değerli arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.